Merhabalar. Ee, Bugün on Kasım, yani yarın on Kasım olacak. Bugün dokuz Kasım. Bugün o Atatürk'ün yaptığı yani iyilikler, bize yaptığı fedakarlıklar, yaptığı iyilikler hakkında konuşacağız. Bir de Atatürk'ü ne kadar iyi bir insan olduğunu anlatacağım. Şimdi öncelikle Atatürk e, bin sekiz yüz seksen birde e, Selanik'te doğdu. bin dokuz yüz otuz sekizde e, ve vefat etti. E, dokuzu beş geçe vefat etti. Atatürk bu ülkeyi kurtardı. Atatürk bu ülkenin kahramanlarındandır. Türk, Türk dünyasının en büyük kahramanlarından biridir. Atatürk Türkiye'yi kurtardı. İngilizlerle, Fransızlarla, İtalyanlarla ve Fransız, İtalyan, İngiliz, Yunanlarla savaşarak kurtardı. Ermenilerle de. Atatürk bu ülke için bir sürü fedakarlık yaptı. Ve Atatürk'ü baktığımda kimse bayağı sevmeyen bir kesim var. Neden sevmediklerini bakarsak Atatürk hakkında sürekli yalan bilgiler dolaşıyor. İşte Atatürk e, neymiş? Allah'a inanmıyormuş. Atatürk neymiş? Şöyleymiş, böyleymiş. Atatürk e, Yahudiymiş böyle falan filan iftiralar atıyorlar. Bu iftiralar gerçekten çok büyük. Ve neden iftira atıyorlar? Sürekli bunları kandıran kişiler var. İşte bunları kandırıyorlar, manipüle ediyorlar. Ya da kendileri Atatürk'ü sevmiyor. Kendileri çünkü İngiliz tohumu olduklarından dolayı. Ya kendileri İngiliz ya da başkaları tarafından manipüle edilip kandırılıyorlar. Gerçekten bu kişiler geri zekalı. Çünkü Atatürk bu kadar yaptığı iyiliklerin hepsine bakmış olursak Atatürk bu ülke için bir sürü şey yaptı ama kimse bir ke bir tanesi bile bu ülke yani bayağı sevmeyenler var. Yani Atatürk paylaşan kişi çok az bugün. Yani nedense Atatürk paylaşanlar çok az. İnşallah yarın Atatürk'ü Anıtkabir'e gelip de ziyaret edersiniz. Atatürk'ü ya yarın on Kasım'da ve dua edin. Atatürk'ün ölüm yılı, Atatürk için Anıtkabir'e dua etmeye gidin. Allah rahmet eylesin. Ruhun şad olsun. Allah rahmet eyle.